Gel, gel. Çekinme. <laughs> Artık alışmamız lazım birbirimizi pek çok halde görmeye. Otur. Otur. Önce bir ısın. Ah. Şöyle bir sıcaklığın keyfini çıkar. Oh. Evet. Hmm. Bu konak nesilleri taşıdı. Pek çok kez yenilendi. Odalar eklendi. Odalar iptal edildi. <laughs> Şimdi duşlar var. Her şey çok modern. Ama ben burayı tutuyorum. Konak var olduğu sürece de duracak. Sizler devam ettireceksiniz inşallah buranın maneviyatını anlayarak. Gider miydin hamama?
Yani özellikle değil. Öyle kaldığım otellerde falan bazen.
E tabii. Sizlerinki gibi koşturan hayatlar için çok yavaş bir alışkanlık bu, değil mi? Benim için bu bir adet, bir gelenek. Aynı kız istemede tuzlu kahve içirmek gibi. Birbirini mahremine alırsın. Mahremin mahremimdir dersin. Kirin, pasın, gücün, zorun boynuma. Gerekirse hiç gocunmadan ben o kiri pası yıkar atarım. <laughs> Sen annene benzemiyorsun. Sen gelenekleri yok saymıyorsun. Karşındakinin değerlerine saygılı bir kızsın. Çok şükür diyeceğim. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Ay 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 ay.
Yani benzemediğim için şükrettiğim zamanlar olmayabilir. <laughs>
Ay ay. Ah. Bir daha köpürtelim.
Tamam.
Sen benim gördüğüm kadarıyla kalabalık ailede olmayı seviyorsun ha?
Ya tek çocuk olduğum için biraz böyle sıkıntılı, yalnız bir çocukluk oldu. O yüzden kalabalık aile gördüğüm zaman hoşuma gidiyor, özeniyorum.
Hmm, güzeldir. Güzeldir, güzeldir. Ah senin şansına hep kavga dövüş denk geldi ama pek çok zaman evin havası çok keyiflidir.
E pikniği de gördüm canım. <laughs> Eğlencesi de fena sayılmaz yani.
Bu evde her gün dört mevsim. Bir bakarsın kar fırtınası, bir bakarsın günlük güneşlik. İşte bizi güçlendiren bu paylaşma ama. Eğer bağların sıkı olursa en çetin fırtınalara bile dayanırsın. Kavga dövüş etsen bile kin tutmamayı öğrenirsin. Benimkiler koca adam oldular. Hala bir gün gırtlak gırtlağa, bir gün kucak kucağa. Yani ilişkilerini bu hamam gibi sıcak tutacaksın ki kalbin kir, kin tutmasın.
Haklısınız. Yani aile ilişkileri önemli tabii.
Önemli tabii, önemli. Bak şimdi, Süreyya ile İpek'in çocuğu aynı bahçede büyüyecekler. Kardeş gibi.
Ben de kuzenimle beraber büyüdüm. Yani çok fazla kalıyordum onlardan. Çok güzel bir duygu hakikaten.
E tabii. Birlikte olmak gibisi var mı canım? Siz ne konuştunuz, ne düşündünüz bilmiyorum. Bunun için erken mi onu da bilmiyorum ama... sizi de bu çatının altında görmeyi ben çok istiyorum. Evlendikten sonra eğer burada yaşamayı düşünürsen, Osman'ı da ikna edersen çok mutlu olurum.
Ee,